Elazığ merkeze bağlı Yeni Mahalle'de bulunan Vali Enes Yeter Parkı'nda silahlı kavga meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir grup arkadaş arasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı sözlü tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle taraflardan biri gidip getirdiği pompalı tüfekle arkadaşına ateş etti ve ardından kaçtı. Olayda biri çay ocağında oturan şahıs olmak üzere toplamda iki kişi yaralandı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulansla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri olayda kullanılan silahı bulurken kaçan şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı.